Herkese tekrardan merhabalar. Bugün gorilla oynuyoruz. Evet, bir saniye sonra başlıyor. Ve oyun başlıyor. Bakalım bakalım kim goril olacak? Oo, şehir yıkılmış. Goriller adamı kovalıyor. <laughs> Goril oldu. Benim büyük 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 dedemdir. Kendisi en saygın ve ilk gorildir. Parçala ve yok et. Aha, insan görüyorum. Ve biz horon tepiyoruz. Uy uşağım, siz de horon biliyor musunuz benim gibi? Ben çok iyi horon teperim. İnsancık neredesin? Kafana zıplayacağım sadece. Çöpe mi girdi? Onlar parktaydı, belki parkta. Bu benim büyük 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 dedemi öldürme işaretiydi. Sizin soyunuzu kurutacağım. Neredesiniz insanlar? İnsan arıyorum, parçalayacağım. İnsan yok. Çal goril mi? Anlamadım. Asansör. Çağır. Aha. Pastırma gördüm. Bacon. Bacon demek pastırma demektir arkadaşlar. Bu da genel kültürdür. Anladınız değil mi? Anladım. Merhaba kardeş, ne yapıyorsun? Kafanı kırabilir miyim? Çok teşekkürler. Oo, disk düştü. Aha, orada insan işaret çıktı. Yoksa burada bir insan mı vardı?
Yay, kazandım. I am the winner. Bu arada oyunda at kafası YT diye kod var. At kafası. Birkaç yıl önce vardı yani. Evet, oyun başlayacak. Server'daki kişiler artmış biraz. Daha güzel olacak. Komşuluk vardı. Şu an biraz tuş çözmeye çalışıyorum. Tamam. Aa, görüyorum kendimi. Hey. Kaç, eve kaç. Öncelikli hedefimiz ev. Bunları, aha al bunları al. Goril parıldıyor mu? Arkadan gelecek. Ne yapıyorsun lan? Aa. Kaç. Hayır. Öf ya, öldüm. Öldüm. Aga be. Aga be. O zaman güçlere falan bakalım. Buralar Robux'u, bizim Robux'umuz yok. Tuzak var. Şu iki tane küçük tuzağı alabiliriz. Takalım. Aha, burada Piggy var. Piggy. Noodle, domuz, Piggy, Epek, kral. Ve kral da tam bana göre. Enfeksiyon olsun. Hastanede enfeksiyon olur. Goril olunca oyun biraz daha kolay oluyor ya. Ama yine de biz her türlü oynayacağız. Ama yine de bu videoyu pek uzatmayacağım. Çünkü canımız falan sıkılır yani. Her zaman aynı şeyi yapıyoruz. O yüzden 11-15 dakika falan yaparım. Misteryo.
Ah, robot kardeş hareket etti. Diğer oyuncuları enfekte. Infection vardı ya. Goril. Goril nasıl parıldıyor bana söyler misin? Goril burada. Uy. Kaçışı gördünüz mü? Ama kaçamadım. Enfekte. Beni de salın. Robot seni enfekte edeceğim. Ama senin bağışıklığının olması gerekmiyor mu? Deneyelim kardeş. Kardeş masaları yıkarım. Sen de. Her yeri yıkın. Aha bu fotoğraf var ya benim sakince ormanda oturduğum zamanlar. Ne ara bu hale geldik ya. Ve kazanamadım. Komşulukta oynadık, komşulukta oynadık. Hayvanat bahçesinde hiç oynamadık. Hayvanat bahçesinde oynayalım. Sıkısını YouTuber. YTBR mi? Abi bir tane de YTBR var. YTBR. Ben de YouTuber'ım. Ama ismimin sonunda YT var mı? Yok. Acaba neden? Şimdi kimin umurunda? Acaba kim olacaktı? Goril. Her zaman da goriller bizi kovalıyor. Vaa, goril olmuşum. Büyük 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 dede. Üstüne çıkacağım. Ve böylelikle kutsanmış olacağım.
Ve kutsandım. Ben kutsanmış gorilim. Ya. Sen gel. Sen gel. Sen bir gel. Sen bir goril ol. Sen de gel. Sen bana tuzak mı atıyordun? Ben onu yer miyim ha? Şimdi sen ölmedin mi? Hı. Öldü. Duvarı da kıramıyor muyum? Olmuyor. Ben buna takılacağım ve içeri gireceğim. Gel buraya. Ben çok sana sinir oldum. Gel bakalım. Hı. Onu da öldürdüm. Ben çünkü ben baş gorilim. Ben bu gorillerin efendisiyim. Ve seni de bir goril ilan ediyorum. Üst katta da ilan edilecek birileri vardı. Sizleri de goril ilan edeceğim. Hayır, koşmam gerekiyor. Koşun arkadaşlar, koşun. Aa, sıkışacak. Öldüreceğim. Öldürdüm. Yay, herkesi öldürdüm. Yok, hala alamıyoruz. Farklı bir harita varsa oynayalım, yoksa videoyu bitirelim. Evet, farklı bir harita yok. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu bitirelim. Ay, çok beynim karıştı. Farklı bir harita olmadığına göre artık videoyu bitirebiliriz. Bugünlük videomuz, bugün gorilla oynadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.